Bulut, hadi Bulut. Barbie'nin işi varmış. Çocukları biz götüreceğiz havuza. Ay, ata ilk kez biniyorum. Beni tutman lazım yoksa düşerim.
Niloya sen yürüyerek gelsene, bu at biraz yorgun.
Yorgun mu? O zaman şöyle yapalım Bulut.
Evet.
Nilo'yu sen kucağına al. Atı da bir eline çek, olur mu? Arkadaşlar Barbie arabayla gitmiş. Karavanı arabayla çekemiyoruz. Biz de atla çekeceğiz. Çek çek çek. İşte geldi. Ay çocukların sesini duyuyor musun? Nasıl heyecanlılar.
<laughs>
Evet çocuklar, şimdi çok heyecan yapmayın. Kapıyı açacağım, teker teker çıkın. Bakın havuzu doldurmuşlar. Aa, bir tane daha arkadaş var. Şirek mi, şey mi girdi anneciğim, Hulk mu girdi içeri?
Şimdi bunu atıyorum zehirli.
Hayır canım. Daha neler, Hulk yaramazlık yapmak yok.
Attım. Ha ha ha.
Hulk sakın öyle şeyler yapma. Biz burada çocuklara emanet olacağız. Allah Allah, Barbie yok zaten. Ay dur Niloya, sen şöyle otur. Niloya böyle oturabilecek mi?
Ben buraya gideceğim. Bu iyice heyecanlıyım.
Ay evet, sen bebekler havuzuna gir lütfen. Ay Bulut gel aç anneciğim şeyi, karavanı aç. Aç.
Kapıyı açın, nereye geldik?
Buradan da açabilirsin anneciğim. Aç karavanımızı.
Ya siz kimsiniz ya?
Ay karavanı açtık arkadaşlar. Kaç tane çocuk? Ay aman Allah'ım, tıklım tıkış gelmişler. Ay kim o, Chelsea mi Barbie mi?
Yeah.
Kim geldi bunlar?
Chelsea.
Arkadaşlar Chelsea ve arkadaşları geldi. Ay Bulut bunun saçı çok dağılmış. Buna toka takalım anneciğim. Al sen bu tokayı. Sen tut ben takayım ya da.
Yok ben böyle.
İşte bak.
Anne hayır, bunu çıkartalım. Bayağı olacaklar.
Banyo mu yapacaklar? Anneciğim onlar havuzda yüzmeye geldiler. Hep beraber otursunlar. Ay dur bak, veteriner Barbie de burada. Merhaba Bulut. Biz geldik. Çok eğleneceğiz bugün. Bulut Niloya düşmüş anneciğim. Niloya'yı kaldır. Al bakalım, bunu da koyalım havuza. Ay dur Niloya, sen çocuklara göz kulak olacaksın. Otur şöyle yanlarında. Heh. Ay düşüyor. Bulut Niloya'nın arkasına bir şey koyalım. Benim biraz desteğe ihtiyacım var. O sandalye yeterli gelmeyecek sanki Bulut. Ay yine düştüm.
Şimdi bu, şimdi bunu atacağım. Bu.
Ay dur dur, karavana yaslansın Bulut.
Örümcek, yengeç, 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 yengeç.
Nerede örümcek? Ay ne oluyor? Yengeç mi? Ay bir dakika. Bulut ne oldu az önce?
Yengeç vermişti.
Yengeç mi geldi? Nereden geldi yengeç?
Evet, bugün benim kötü günüm. Gelmişler havuza girmişler. Kaç gündür bekliyorum ben bu havuz için. Önce benim hakkımda yüzmek. Havalar çok sıcak. Tabii ki de ben yüzeceğim. Onları bu havuzdan çıkarmam lazım. Şimdi bak nasıl atıyorum içeri.
Ay çok korkuyoruz. Bunlar da ne? Ay Bulut yardım et anneciğim ya.
Kertenkele, kertenkele, kertenkele.
Hulk'a bir şeyler oldu. Kertenkele mi? Ay Çıkart onları.
Şimdi siz görürsünüz. Bu kobra yengecini atacağım içeri.
İşte bu. Ay Niloya yardım et. Nesliş, Nesliş, Bulut yardım edin. Ay herkes herkesten yardım istiyor. Bulut yardım et anneciğim. Ay Bulut ileride kamyon var. Koş küçük kamyonu getir, bütün hayvanları onun içine toplayalım anneciğim. Çabuk koş. Koş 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 koş. Orada küçük sarı bir kamyon olacaktı.
Ya işimi bitirdiler of ya.
Siz daha görmediniz neler var neler. Akışım bunları tekrar atacağım. Ver onu bana. O zaman bu zehir bombasını atacağım. Bir, iki, üç.
Yakaladım.
Ha ha. Bak.
Yakaladım.
Ama yine olmadı. Çıkmıyorlar havuzdan. Ben yüzecektim havuzda.
Hah gönder anneciğim onları ya. Ay gel buraya. Çok korktu anneciğim. Sev biraz onları.
Örümcek mi var altında?
Bulut abi, Bulut abi lütfen koru bizi. Yüzmek istiyoruz biz.
Tamam.
Ay. Ha? Ay kardeşlerini de onunla yakış, böyle yakınlaştıralım. Oldu mu? Ha? Ay o da kıyafetiyle girmiş ya. Çıkar sen de kıyafetini.
Saçını ıslatalım.
Ha saçını da ıslat. Tabii saçı ıslanmazsa olmaz. Değil mi anneciğim? Arkadaşlar bakar mısınız? Paris. Paris gel buraya. Gel al kızım. Waffle. Al. Ya siz de şapşiksiniz ya. Bunlara bakar mısınız ya? Hadi oradan. Uyuyun siz.
Oh. Oo.
Ne oldu? Ay hayır anneciğim, o bebekler havuzuna girsin. Yüzmeyi bilmiyor daha.
Yüzüyorum ben. Çip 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 çip.
Hayır. Sen Chelsea'nin daha kardeşisin. Büyümedin, küçücüksün. Anneciğim ayakları ağrır, öyle yapmayalım bence. Ay saçları değil mi? Bak tokalarını çıkartırsan böyle saçları ağrır. Ay Nesliş, Barbie'nin işi varmış. Birazdan gelirim dedi. Ay gelsin bence Niloya çocuklar, köpekler.
Hov hov. Artık çıkın, sıra bize gelsin. Hov hov. Ya da ben atlayayım içine. Oo, işte bu.
Ben sığamam galiba. O yüzden çıkmanız lazım çocuklar. Burada duruyorum. Tam tepenizde bekliyorum. Kaydıraktan kayarım.
Hepinizi de ezebilirim.
Allah Allah. Ya Niloya ne bu kedisi köpeği çocukları? Nerede bu Barbie?
Merhaba.
Aa, Barbie neredesin? Ay kuafördeydim ama saçım yandı. Çok kötü oldu. Ay Barbie ne olmuş saçına? Anneciğim Barbie'nin saçını düzeltelim bence.
Ay patlıyorum.
Nasıl patlıyor?
Patladı.
Ya ne patladı? Barbie patlar mı ya? Saçını düzelt dedim anneciğim. Ha, düzeltelim. Ay bence toka takalım. Neredeydi?
Ne oldu?
Hulk yine götürüyor bunları.
Ay Hulk geliyor arkadaşlar.
İşte kamyonu tekrar ben aldım kontrolümü ele. Şimdi tekrardan onları havuzdan atacağım. Bakın nasıl atıyorum.
Atas bombası.
Attım. Aa! Ay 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 benim üstüme de geldi. <laughs> Benim üstüme de geldi diyor bir de. Tabii ki de geldi çünkü ben attım. Ay Nesliş, Nesliş bir şey oluyor. Ay ne oluyor? Ay Nilo'nun başında yengeç var.
Alarsınız, alarsınız bunu.
Bulut yakala onları çabuk anneciğim.
Abi
Ay uzaklaştır onları. Herkes çok korktu.
buradan atlayamazsın.
Evet orada kalsınlar. Allah Allah.
Ya biz e, kafamda ne geldi?
Ne geldi kafasına? Ay yok canım ya. Kelebek kız rahat bırak Hulk.
Tamam tamam, şaka yaptım. Havuzu boşaltın yeter.
Hadi gel anneciğim havuzu boşaltalım. Hulk tamam sıra sende. Artık pislik yapma lütfen. Hadi boşaltalım. Koy anneciğim. Barbie de geldi zaten. Şimdi Barbie atına biner gider onlarla. Tamam mı? Koy kardeşlerini de içeri. Heh, köpüşler de çıksın. Bu köpüşler de mi binecek karavana?
Hayır, evet.
Ay, ay Bulut, bu kedinin çok uykusu gelmiş.
Oo.
Bakar mısın?
O zaman hani buradan uyusun.
Havuzdan çıkınca sen suyun içinde.
Hemen çıkmayalım ne olur. Ben daha yeni girdim. Biraz şöyle serinlemem lazım. Biraz da böyle çocuklar karavana binene kadar ben içinde kalayım.
Ay tamam öyle yapalım hadi. Ay arkadaşlar bakar mısınız ya Hulk'a?
Oo.
İşte bu. Ay. Ya ne oldu öyle ya? Ne oldu öyle? Bulut hemen beni tamir et.
Aşk olsun Bulut ya. Yapılır mı anneciğim ya? Bulut hadi Bulut. Barbie'nin işi varmış. Çocukları biz götüreceğiz havuza. Ay ata ilk kez biniyorum. Beni tutman lazım yoksa düşerim.
E, Niloya sen yürüyerek gelsene, bu at biraz yorgun.
Yorgun mu? O zaman şöyle yapalım Bulut.
Evet.
Nilo'yu sen kucağına al. Atı da bir eline çek olur mu? Arkadaşlar Barbie arabayla gitmiş. Karavan arabayla çekemiyoruz. Biz de atla çekeceğiz. Çek çek çek. İşte geldi. Ay çocukların sesini duyuyor musun? Nasıl heyecanlılar.
Evet.
Evet çocuklar şimdi çok heyecan yapmayın. Kapıyı açacağım. Teker teker çıkın. Bakın havuzu doldurmuşlar. Aa, bir tane daha arkadaş var. Şirek mi şey mi girdi anneciğim? Hulk mu girdi içeri?
Şimdi bunu atıyorum zehirli.
Hayır canım. Daha neler, Hulk yaramazlık yapmak yok.
Attım. Ha ha ha.
Hulk sakın öyle şeyler yapma. Biz burada çocukları Emanet olacağız. Allah Allah. Barbie yok zaten. Ay dur Niloya sen şöyle otur. Niloya böyle oturabilecek mi?
Ben buraya gideceğim. Burayı çok heyecanlıyım.
Ay evet sen bebekler havuzuna gir lütfen. Ay Bulut gel aç anneciğim şeyi, karavanı aç. Aç.
Kapıyı açın. Nereye geldik?
Buradan da açabilirsin anneciğim. Aç karavanımızı.
Ya siz kimsiniz ya?
Ay karavanı açtık arkadaşlar. Kaç tane çocuk? Ay aman Allah'ım tıklım tıkış gelmişler. Ay kim o, Chelsea mi Barbie mi?
Yeah.
Kim geldi bunlar?
Chelsea.
Arkadaşlar Chelsea ve arkadaşları geldi. Ay Bulut bunun saçı çok dağılmış. Buna toka takalım anneciğim. Al sen bu tokayı. Sen tut ben takayım ya da.
Yok ben böyle.
İşte bak.
Anne hayır, bunu çıkartalım. Bayağı olacaklar.
Banyo mu yapacaklar? Anneciğim onlar havuzda yüzmeye geldiler. Hep beraber otursunlar. Ay dur bak veteriner Barbie de burada. Merhaba Bulut. Biz geldik. Çok eğleneceğiz bugün. Bulut. Niloya düşmüş anneciğim. Niloya'yı kaldır. Al bakalım bunu da koyalım havuza. Ay dur Niloya sen çocuklara göz kulak olacaksın. Otur şöyle yanlarında. Heh. Ay düşüyor. Bulut Niloya'nın arkasına bir şey koyalım. Benim biraz desteğe ihtiyacım var. O sandalye yeterli gelmeyecek sanki Bulut. Ay yine düştüm.
Şimdi bu, şimdi bunu atacağım. Bu.
Ay dur dur karavana yaslansın Bulut.
Aa, örümcek, yengeç, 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 yengeç.
Nerede örümcek? Ay ne oluyor? Yengeç mi? Ay bir dakika.